Arkadaşlar merhabalar. Bugün etli bamya yapacağız. Şöyle yarım kilo difrize attığım bamyam vardı, temizlenmiş. Bir orta boy soğan, bir tane kırmızı kapya biber, bir tane yeşil tatlı biber, bir de 4-5 diş sarımsak koyduk. 250 gram kadar da çok ufak doğradık kuşbaşı et koyduk. Şimdi önce bunları pişirip bir yarım saat yaklaşık 3 çorba kaşığı koyalım. Çok gerek yok. Yarım saatte şey yapacağız, pişireceğiz. Etimizi, soğanımızı, kapya biberimizi güzelce kavuracağız. İşte tencereyle üstünü örtüyorum. Piştikten sonra üzerine bamyayı, salçayı koyacağız ama 30 dakika pişirmek lazım. Et olduğu için içinde önce 30 dakika kaynatacağız suyla beraber. Şimdi üzerine sıcak su koyacağız. 30 dakika önce etinin pişmesini sağlayacağız. Yaklaşık tencerenin 3'te 1'i kadar su koydum. Kaynadıktan sonra kısacağım. 30 dakika pişireceğim etimizi. Etimizi pişirdik. Etli bamya yapacağız arkadaşlar. Biraz su ekleyeceğim. Suyumuz azaldı. Altını açıyorum. Şimdi bamyalarımızı koyacağız. Yarım kilo bamyamız var temizlenmiş. Onu koyuyoruz. Bir de bir adet orta boy domatesimiz var. Onu koyacağız. Bir çorba kaşığı domates salçası, bir çorba kaşığı da biber salçası ekleyeceğim. Bakacağım aynı hizada mı? Evet, su eklemeye gerek yok. Aynı hizada olması yeterli arkadaşlar. Şöyle biraz karıştırayım. Kaynamaya başlayınca altını kısıp 30 dakika pişireceğiz. Bamyamız pişti. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Böyle bir de bir tane limon sıktık. Onu koyuyoruz. Ocağın altını kapattım. Şöyle karıştırıp biraz dinlenmesini sağlayacağız. 15-20 dakika sonra servis edeceğiz. Afiyet şeker olsun. Arkadaşlar bamyamız dinlendi. Şöyle. Çok güzel pişti. Afiyet şeker olsun.